Beyler hepinize selamünaleyküm. Bugünkü videoda yeni aldığım multimedya sistemini göstereceğim beyler. Multimedya sistemi Android 10.1 sürümünü kullanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam satın alırken öyleydi. Güncelleme geldi mi sonunda bilmiyorum. Bu şekilde beyler. Dilerseniz YouTube'a girelim. Kendi Wi-Fi'me bağladım. Buradan bir video açalım. Ses kalitesini görelim. Ne diyor? Ya, premium diyor. Atla diyelim. Dinleyelim beyler. İnternetim zayıf bu arada. Burada pek çekmiyor. Sesini açalım. Beyler şöyle bir şey var. İçinde kendi dönüştürücüsü var. Subwoofer ayarı ve yüksek ses ayarı var. Orijinal kolonlarınızdan hemen hemen 1,5 katı daha fazla ses çıkıyor. Buna kefilim. Gerçekten kefilim. Ben çok şaşırdım. Bunları yormuyor. Araştırdım. Kendim Ford yetkili servisinde çalışıyorum artık. Bilmeyenleriniz vardır. Sordum soruşturdum. Hiçbir zararı yok dedi. Zaten bunun kolonları yüksek elektriği, yüksek gücü kaldırabiliyor diye o tarz bir şeyler söylediler. Tam aklıma gelmedi. Bu şekilde menüye inelim. Home yerinden. Home tuşu yani ev tuşu. YouTube var, Play Store var, internetsiz navigasyon, Ego var arkadaşlar. GPS test var, haritalar, S-Dosya yöneticisi, Google Chrome var. Play'den istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Onun dışında Ford Sync destekli. Kendi Sync uygulaması var. Bluetooth var. Özellikle Focusçuların sinir olduğu bir konu. Bluetooth logo seçimi var. Başlarken Ford yazıyor. Onu da göstereceğim. Ayarlar kısmından istediğiniz ayarı yapabiliyorsunuz. Geri vitese takınca ses kapatma veya geri vites moduna geçme. Kamerasına takmadım beyler. Çünkü ben gerek duymuyorum. Hani geri vites kamerasına gerek duymadım. İsterseniz alabilir, takabilirsiniz. Hemen göstereyim kontağı açıp. Geri vitese destekliyor. Bakın geri vitese taktığımda, yani şu an kamera olsaydı şu an burada görünecekti. Hemen bu şekilde oluyor beyler. Dilerseniz kontağı kapatalım tamamen. Anahtarı çıkarayım. Beyler bu şekilde açılıyor. Ford yazılı. Çok parlak duruyor ama gerçekte öyle değil. Çok güzel bir rengi var. Bu şekilde açılıyor beyler. Dediğim gibi Android 10.1 sürümü mevcut içerisinde. Bütün hoparlörleri de aktif bir şekilde çalıştırıyor. Sesi istediğiniz gibi sağ, sağ arkaya, sağ öne, sol öne, sol arkaya ayarlayabiliyorsunuz. Yani seçenekleri çok güzel. Tamamen kapattığım için bu arada tekrar açmak için biraz geç açılıyor. Tamamen tuşa basılı tutup anahtarı çıkarmıştım. Tekrar ilk görünümünü göstermek için. Bu şekilde beyler, montajını kendim yaptım. Ben gidip ustaya hani teslim etmek istemiyorum abi. Her şeyimi kendim yapmak istiyorum. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir. Hemen şurada çıktı. Zafer _6106 Hakan Yıldız resmi YouTube kanalı, Instagram hesabıdır. Oradan da takip edebilirsiniz. Bunlar da aktif bir şekilde çalışıyor beyler. Göstereyim. Dörtlü tuşumuz çalışıyor.
Bunu aktif etmedim ki zaten burada yeni kasalarda burada biliyorsunuz. Bu şekilde beyler, aracın üzerine sıfır jelatinler falan aldım servisten. Hani Focus'larda oluyor ya. Bu şekilde beyler USB destekliyor. USB'ye film atıp müzik atıp her ne atıyorsanız video atıp burada oynatabiliyorsunuz. İnternetiniz yoksa uzun yol yapacaksınız. Bunu yapabiliyorsunuz. İnternete bağlayıp da dilediğiniz uygulamaya girebiliyorsunuz. Chrome'uydu az önce bahsettim zaten. YouTube'uydu falan bu şekilde girebiliyorsunuz. <clears throat> Banggood'dan aldım. Kapatıp açtığım için internet gitti bu arada. Banggood'dan aldım. Satın alma linkini video açıklama kısmında indirimli bir şekilde vereceğim beyler. Bilginiz olsun. Göstermek istemiyorum. Bu şekilde açılıyor beyler. Hani dandik bir şey değil. Gıcırdama, catma, curtma bak kesinlikle yok. Bak bastırıyorum. Bak. Bak bastırıyorum. Hiçbir şekilde gıcırdama etme yok. Bu şekilde beyler. Çantam bağlansın. Algılıyor. Bu şekilde istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. İnternetsiz navigasyon. Bunun biraz kasması olabilir çünkü internetsiz GPS ile gidiyorsunuz beyler. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde basılı tutup açtığınız uygulamaları kapatabiliyorsunuz. Montajı dediğim gibi bana göre kolaydı. İki günümü ayırdım. Dikkatli dikkatli. İşten geldiğim için gece yapabildim. Gece taktım yani. Bilenler bilir Instagram'da. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın beyler. Allah'a emanet olun diyorum. Hadi bay bay. Bu şekilde olsun. Ürünü satın alabilirsiniz. Multimedya isteyenler. Orijinal Sync 3 alacaktım. Vazgeçtim. Bunu aldım. Çok da memnunum. Hadi bay bay. Buradaki tuşlar çalışmıyor. Burada tuş yok. Çok daha güzel oluyor. Bak canlıda çok daha güzel duruyor beyler. Yani acayip güzel duruyor. Aracın böyle bir sürüş sürerken keyif alıyorum artık. Öyle söyleyeyim. Hadi beyler Allah'a emanet olun. Fazla uzattım. Bay bay.
Diyorum dile kolay unutulmaz. Bana dediklerin olay unuturum. Gizli gizli yaralıyım, durduramıyorum kan durmaz.
Yani ben seni ödemiyorum sana.
İş işten geçiyor. Vardır için içinden. Artık çıkmaz oldum birkaç gündür işin içinden. Ay ister senden için için.